Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrardan beraberiz. Bugün bugün hani büyük mücadelede oynayacağım. Aslında bir maç denedim ama oyundan attı maalesef, ben öyle bir olay yaşadım. Desteği şuradan yapmayı planlıyorum. Burası ne deniyor tam emin değilim ama bakalım deneyelim mesela buzu. Burada hayaleti daha çok seviyorum. Hayalet alacağım. Tomruk tabii ki de ee, zehir. Nasıl bir deste oldu bir fikrim yok şu anda. Dev Goblin en mantıklısı. Burada elektroyu alacağım. Veya avcı mı alsam? Ha bir dakika gitti. Avcı alacağım bu arada. Ee, avcı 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 avcı. Heh. Evrim olsun diyor da. Buraya geliyorum. Mega Minyon. Burada da Goblin Kulübesi olsun. Yani desteği bu şekilde kurup oynayacağız büyük mücadelede. Kopyalayalım mesela ilk desteği. Şuraya. Ee, yanlışlık yaşadık bir anlık, bir saniye. Orası değil abi. Çok sıkıntılı. Tamam. Yapacağım sefer, hata yok. Yapıştır. Güzel. Avcıyı bir de dev goblin alacağım. Burada buzluğundan önemli bence. O zaman hadi başlayalım. Usta. Mega şövalye oynuyor büyük ihtimal. Bol şans diyelim. Yakın menzilimiz hayalet oldu bir nevi. Artık ne alacak, ne yapacağız bilmiyorum. Tahmin ettiğim gibi. Bir tık fazla eksi harcadık ama en azından sonrasında atak yapacaklar. Ona güvendim birazcık. Hayalet görünmez ol. Güzel. Öldü. Güzel. Dev Goblin. İktir onu. Çok güzel. Şu an yakaladık büyük ihtimal. İksiri yok çünkü. Tomruk. Gerekli yoktu aslında ama yine de olsun. Vurabildiğimiz kadar vuralım şu anda. Çünkü yakın menzilimiz olmadığından Mega Şövalye tutmamız bir tık zor olacak. Onunla bana kule açarız. Önüne bir şey gelmezse. Gelse de açacağım bu arada. Çünkü ana kule aktivasyonu şu an çoğu şeyden daha önemli benim için. Ne yapalım? Goblin kulübesi dikelim. Niye bir şey atmıyor bu? Ne atman lazım artık ama. Heh. Mega Minyon. Madem demin cehennem ejderini vardı, niye atmadın ki? Avcı atalım, sonrasında hayalet.
Tutmaya yeterli olur herhalde. Öyle. Çok güzel bir savunma. Avcı ölmezse atacağım önüne. Güzel. Şimdi ne atacak bakıyoruz. İskelet ordusu bekliyorum. Atmadı. Aldık o kuleyi. Güzel. Şöyle evrimli avcı. Onu yıkmaya iyiydi neyse. O bir tane şey onu öldürecek bu arada, biliyor musun? <laughs> Güzel. Ve galiba saldı maçı. Evet. İyi oyundu diyelim. Neyse ben sizi bekletmeyeyim. Hadi ikinci maça geçin siz. Evet, ikinci desteği kurmak için tekrar buradayız. Başlayalım bakalım. Burada en güçlüsü Prens. Prens alacağım. Ee, Prens en güzel neydi? Bilmiyorum ama atak kartı da şimdi kullanmak istemem ama galiba köstebek alacağım, evet. İki atı iade sayım mantıklısı. Burada oklar mı çarpma mı? Oklar ya. Deprem de geldi. Deprem. Burada evet bir tık sıkıntı oldu. Pekka mı alalım? Cehennem beşler mi? Hangisi? Hadi Pekka alalım ya. Burada desteği bir tık hızlandırmak amaçlı bir şey alacağım. E, bina kartımızda yoktu, iyi oldu. Aldık, güzel. Desteği şuradan kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Hangi evrimleri kullanacağım? Pekka'yı kesinlikle kullanmayacağım. Bir de şu. Bence gayet güzel. Evrimli kafes bayağı güçlü bence. O zaman hadi başlayalım. Bol şans diyelim, yine başlayalım bu şekilde. Ağır bir deste oynuyor. Belli ki yani aşçı kullandığına göre. Köstebekle başlayacağım. Bombacı. Güzel cevap, biliyorsunuz mu? Evet. Goblin kafesi dibine eve salar. Hepsini vurmaz herhalde. Ama iyidir. Bombacı öldüm, bana yeterli olur. Tamam. Dev Goblin'e Pekka'yı mı? Yani Prens basalım ya. Pekka gerekirse basarız zaten. Pekka basacağım.
Hepsini yiyecekler şimdi onlar. Öldür onu. Süper. Ne atacak bakalım. Oklar. Pekka attı o da. Oklar. Güzel. Mızraklar vuracak en azından. Güzel güzel. Yine iyi başlangıç yaptık sonuç olarak. Bombacı elinden çıktı aslında. Köstebek basmak şu anda mantıklı. Öne atıyorum çünkü direkt çıktığı gibi vursunlar ama işte. Şöyle bir gerçek var maalesef. Yine prens atalım. Elektro büyücü falan atar büyük ihtimal. Prens'e ne atacak? Ha. Şöyle bir kafes. Güzel. Prens kuleye gidecek. Öldür onu. Süper. Onu da kuleyi de vur. <laughs> Prens'i seviyorum ya. Size bir şey diyeyim mi? Mızraklı vuralım. Şunun önüne bir Pekka basacağım. Köstebek çok agresif kaçabilir. Ya Pekka da agresifti zaten, o ayrı konu da. Onu öldürürsünüz değil mi ya? Yok, ölmeyecek o. Çok çok fena geliyor. Güzel. Değil. Prens yetişmen lazım. Yok ya, kuleyi kaybettik. <laughs> Kaçışımız yok. O Pekka'yı attım ben. Çok agresifti o. Yapacak bir şey yok. İyi oyundu. dört maç açacağım zaten. Bari kaybetmeseydim keşke bunu. Neyse. Hadi siz üçüncü destek kurma kısmına gelin. Geçin direkt. üçüncü destek kurma kısmındayız şu anda. Ee, kaybetme hakkım orada kalmadı. O evrimli cellat geldi. Kullanalım hadi. Burada alev topu olsun. İyileştirici ruh alacağım. Deste hızlansın bir tek. Bu da cehennem ejderi en mantıklısı. Kasırga cellatla olmazsa olmaz gibi zaten. Kara Prens atak kartımız burada en mantıklısı. Dev. Ayna mı? Mega Şövalye mi? Aa. Burada bir tık sıkıntıya girdik gibi ya. Ne yapsam, ayna falan mı alsam? Mega Şövalye oynamak da istemiyorum bir yandan. Aa, ne yapabiliriz? Hadi ya, değişiklik olsun bu sefer. Ayna alacağım. Evet, ayna. Desteği kopyalayalım. Yapıştıralım. Kaybetme, bir tane kaybetme hakkımız kaldığından sıkıntıdayız. Ha, evrimli, evrimli ejderha burada yok mu? Neyse. Hadi başlayalım.
Deste bir tık ağır olduğundan bekleyeceğim ya. Ayna da var destede. Ruh basalım. Vurmuyor zaten. Onu cehennem ejderi halleder. Güzel. Bakalım ne yapacak ona. Evet tabi dikkat dağıttığında savunması en kolay kart ya cehennem ejderi zaten. Bekleyeceğiz bakalım yani. Destesi hızlı bir desteğe de benziyor aslında adamın. Niye bekliyor ki? İskelet. Top arabası. Ne acaba deste? Nasıl bir deste? Ayna bu da çok oldu kullanmadım. Yani cellat tabii ki de hem evrimlisi dönecek. Hem cehennem ejderini kesecek hem atak yapacak yani. Bir karttan daha ne beklersin ki sonuçta. Artık atak yapma kısmına geçtik. Arkadan dev atalım. Çünkü güzel bir kere geçebilir bizi. O alev topu sayesinde. Burada şöyle bir şey yapacağım. Cehennem ejderi atalım. Top arabası ölsün. Can dolduracak bir de. Kara Prens satalım. Şöyle bir cella şey. Ee, Kara Prens. Kara Prens atak yapacağı için sırf önüne o yüzden dev atıyorum şu anda. Şöyle bir cellat. Çok güzel kuleye vuruyor. Bir daha vur. Güzel. Kara Prens sen de vur. Ah be. Vur oğlum kuleye. Neyse sıkıntı yok. Kara Prens yine. Döngü almamız lazım şu an onu. Dev. İyileştirici ruhu. Cehennem ejderini kesecek zaten. Cellat. Hızlanıp vur ona bir kez. Güzel öldü orada o. Bize cehennem ejderi atalım.
Şöyle bir cellat. Şarjını kesmek için de zaten. Şöyle kasırga atacağım. Cellat kuleye vur. Çok güzel. Vur oğlum. Bir tane daha, bir tane daha. Bir daha gelir mi? Bir daha gelir mi? <laughs> Cellat resmen kuleyi aldı ya. Cellata sempatim oluşmaya başladı yavaş yavaş. Çok vurmasın ama mezarlık ya. Dev mezarlık oyunda yeni fark ettim bu arada ben. İlk önce hangisi ölecek? Bir tane daha dev atacağım ya. <laughs> Ne alaka diyenler olacaktır ama. Bence gayet mantıklı. Şöyle bir kasırga, hepsi ölsün. Şöyle bir alev topu. Bence güzeldi. Cellat. Vurmasın. Cellat yaşıyor mu? Yaşıyor. Bas. Bir daha. Hatta iki tane dev yaptım. Cellat yaşasa güzel olur ya. Güzel. Çok güzel hem de. Şöyle bir cellatı böyle çektim. Vuralım kuleye. Ah be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vuramaz o kadar bize. Aynen alev topu yaptığımızda da iyi oyundu diyebiliriz. İkinci alev topu da gitmedi de neyse. Size de kaç oldu? üç mü dört? dört maç. dördüncü oluyor herhalde. Hadi dördüncü desteği kurun siz. Dördüncü desteği için tekrar buradayız. Bakıyorum. Hadi Dart Goblin alalım ya. Evrimli Dart Goblin. Kullanalım bir kez onu. Bu da felaketi alacağım. Çete. Ee, şövalye. Roket. Tam lockbait oldu. Evet, bu kısım bir tık bozdu ya. Tam binici alalım. Burada Boss Haydut güçlü kart sonuçta alalım gitti. Desteği kopyala. Yapıştır. Deste normal şartlar altında güzel ama yani binici genelde hızlı destelerde oynandığı için biraz garip kaçacak ama sıkıntı yok. Hadi başlayalım. Augusto. Binici geldi elime, direkt binici ile başlayayım. Haydut attı. Kartopu niye? Ne yapmaya çalışıyor şu an o? O kuleyi zıplamazsa güzel.
Çete bölelim. Bakalım ne yapacak onu. Cellat'a en mantıklı hamle şu an boss haydut. Kuleye vurmaz değil mi oradan o? Vuruyor mu şey var. Tamam, sıkıntı yok. Dart Goblin. Şövalyeyle koruyalım onu. Güzel. Dart Goblin hala çalışıyor. <laughs> Hala tanklanıyor Dart Goblin. Hadi oğlum. <laughs> Adam bıktı artık ya. Adam bir seviye Dart Goblin görmek isteyeceğini düşünmüyorum. Paket atalım. Çok şükür yakın menzilimiz bol. O yönden yani avantajlıyız bayağı. Köprüden Dart Goblin. Güzel. Çite hasar çıkarttı. Roket. Bunu da göstermemiştik adama. Güzel güzel. Bayağı güzel hem de. Felaket. Onları savunmaya yeter mi? Artık şey zıplayacak kuleye haydut. Ona yapacak bir şeyim yok maalesef. Atalım, çete atalım hadi de. Çok vurmaz. Yine vuracağı kadar vurdu da o ayrı konu. Böyle binici atalım. Hem saldırı hem atak. Aynı şeyi söyledim değil mi ben daha demin? Binici o kuleyi alır mı? Alamadı. Şöyle. Roket mi atsam acaba? Paket atalım. Dart Goblin. Bir şey yapamıyor çünkü. Şöyle bir felaket. Çalış Dart Goblin çalış. Ölmeyeydi iyiydi ama. Neyse. Şu an bir roket daha attım mı zaten o kule gidecek. Önce boss haydut atalım. Ondan sonra roketi sallayalım. Ve iyi oyundu. İstediği kadar istediği şeyi atsın artık, dönmez buradan. Tamam, yenilerine kadar devam edeyim o zaman. Siz direkt beşinci ma- maça geçin. Desteği korun ya da. Arkadaşlar bir karar verdim. Video zaten yaklaşık yirmi dakika olduğu için çoğu da yerde keseceğim zaten. Yeterli bu kadar uzunluk. O yüzden kanala şey videoları beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.